<laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Bugün ormanda çok güzel şeyler bulduk. Bunların ne olduğunu hadi gelin birlikte öğrenelim. Bakın önümde gördüğünüz gibi yeşil bir yaprak var arkadaşlar. Başka ne var? Hemen bakıyorum. Aa, burada gördüğünüz gibi küçük yeşil bir yaprak var arkadaşlar. Birisi büyük, birisi küçük. Gördünüz mü? Ve ikisinin de rengi yeşil. Hadi onları şöyle bir kenara koyalım.
Şahane.
Başka ne bulmuşuz acaba? Bakalım. Vay canına. Çok güzel bir yaprak daha bulmuşuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu tıpkı bir üzüm asması gibi. Kocaman bir dalda bir sürü ufak yapraklar sarkıyor. Çok güzel değil mi arkadaşlar? <laughs> Bunu hemen şurama tutturacağım.
Evet.
Çünkü ben bunu çok beğendim. Hadi gel yaprak, sen burada dur, tamam mı? Başka neyimiz var? Aa, şurada renkli bir şey görüyorum arkadaşlar. Bakın, mor renkli bir yaprak. Arkadaşlar yaprağın çiçeklerine bakın. Mor renk var, pembe renk var, hatta kırmızı renk bile var, öyle değil mi? Rengarenk bir yaprak, çok tatlı. Sen de burada dur bakalım. Başka neyimiz var? Aa, görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet.
Sarı bir çiçeğimiz var. Tıpkı benim kulağıma taktığım sarı çiçeğin aynısı. Hatta bu renk benim gördüğünüz gibi papyonumun rengine de benziyor arkadaşlar. Hatta buradaki askılığımın rengine de benziyor. Sarı renkte bir çiçek. Başka neyimiz var? Aa, gördünüz mü? Burada büyük kocaman bir yaprak var. Ve bu yaprağın gördüğünüz gibi sivri sivri uçları var. Ama bu sivri uçlar parmağıma battığı zaman hiçbir şey olmuyor. Çünkü bu kurumuş bir yaprak.
Harika.
Bir tane daha bu yaprağın aynısı var. Gördüğünüz gibi bu yaprak kuru olduğu için buraları hep zedelenmiş. Bunları da böyle bir kenara koyalım. Çok keyifli değil mi arkadaşlar? Peki siz bu yapraklar hangi mevsimde olur biliyor musunuz?
Evet.
Hadi gelin hep birlikte öğrenelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kuru bir yaprak. Kuru yaprak genelde sonbaharda olur. Ağaçlar kuruduğu için dallarından yapraklar birer birer düşer. Tıpkı böyle. Hop! <laughs> Gördünüz mü? Peki sonbahardan sonra hangi mevsim gelir biliyor musunuz? Tabii ki de kış gelir arkadaşlar. Peki kışın ne olur? Kışın hava çok soğuk olur. Biz montlarımızı giyeriz. Üşümemek için şapkalarımızı takarız. Hatta atkımızı bile boynumuza dolarız ve üşümemek için böyle gezeriz. Kışın her yer bembeyaz olur ve beyaz karlar yağar. Tıpkı bu çiçeğin üstünde gördüğünüz beyaz yapraklar gibi. Görüyor musunuz? Böyle beyaz beyaz kar taneleri kışın gökyüzünden aşağıya düşer. <laughs> Hatta şanslıysak kışın kar topu bile oynayabiliriz arkadaşlar. Peki kıştan sonra hangi mevsim gelir biliyor musunuz? Tabii ki de ilkbahar. İlkbaharda biz biraz daha böyle kısa kollular giymeye başlarız. İlkbaharda genelde de çiçekler yavaş yavaş yeşermeye başlar.
Kışın yerine çiçekler açmaya başlar. Her yerde mis gibi çimen kokuları yayılır. Öyle değil mi arkadaşlar? Peki ilkbahardan sonra hangi mevsim gelir?
Evet.
Hı? Tabii ki de yaz. Yazın ne olur? Her yer sıcacık olur. Güneş çıkar tepede bize selam verir. Merhaba, nasılsınız der. Ondan sonra bizler dışarıda oynamaya başlarız. Tatile gideriz. Hatta denizde yüzebiliriz. Öyle değil mi arkadaşlar? Ben yazı çok seviyorum biliyor musunuz? Hatta yazın sarı şortumu giyip hemen denize koşuyorum arkadaşlar.
Şahane.
Peki hadi gelin bugün burada toplamış olduğumuz yapraklar ve dallarla güzel bir ilkbahar ağacı çizelim. İster misiniz?
Evet.
Süpersiniz. O zaman şimdi bu görmüş olduğunuz kalemle basit bir ağaç çiziyorum. Gel bakalım şöyle.
Şahane.
Hop. Gördüğünüz gibi şöyle bir ağacın gövdesini çizeceğim. Hop. Ve bu ağaca dallar ekliyorum gördüğünüz gibi.
Şahane.
Evet, isterseniz siz de böyle birkaç tane yaprak toplayarak benim çizdiğim gibi bir ağaç çizip birazdan yapacağım şeyleri sizler de yapabilirsiniz. Şimdi ben buradaki en çok sevdiğim şey bu yeşil yaprak. Bu yeşil yaprağı ağacımızın neresine yapıştıralım arkadaşlar? Tam şuraya yapıştıralım mı? İster misiniz? He?
Evet.
Ağacımızın en tepesinde yemyeşil bir yaprak olsun mu? Bence olsun. Hadi gelin şimdi yaprağımızın arkasına biraz yapıştırıcı sürelim. Hop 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 çevirelim bunu. Evet, yaprağımın arkasına biraz yapıştırıcı sürüyorum. Tabii ki de yaprağımı incitmiyorum. Çünkü yaprağım hassas olduğu için birazcık yırtılabilir.
Harika.
Yırtılmaması için yavaş yavaş, narin narin yapıştırıcımı yaprağıma sürüyorum. Sanırım oldu. Hadi gelin bunu ağacımızın üstüne yapıştıralım. Bakalım nasıl olacak. Hop. Evet, <laughs> gördünüz mü? Ağacımızın ilk yaprağı hazır arkadaşlar.
Şahane.
Peki şimdi hangisini yapıştıralım? Hmm, şuradaki üzüm asmasına benzeyen dalımızı yapıştıralım mı arkadaşlar? İster misiniz?
Evet.
Peki bunu nereye yapıştıralım? Onu da tam şuraya yapıştıralım mı? Yoksa buraya mı yapıştırsak? Bence buraya yapıştıralım. Ne dersiniz?
Şahane.
Hadi gelin buraya yapıştıralım. Hop, biraz yapıştırıcı süreceğim. Evet, yapıştırıcım yaprağıma geliyor. Hadi bakalım. Hop hop hop. Evet, yine narin narin yapıştırıcımı yaprağıma sürüyorum. <laughs> Bakalım yapışacak mı? Hop. Gel bakalım sen de. Sen de buraya yapış. Evet. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar nasıl güzel yapıştı ama.
Şahane.
Hop.
Biraz bastırmam lazım sanırım. Evet, bir yaprağımı da oraya yapıştırdım. Peki başka ne yapıştırabiliriz? Aa, şu mor yapraklardan yapıştıralım mı ister misiniz arkadaşlar? Peki bu mor yaprağı nereye yapıştıracağız?
Evet.
Hmm, şuraya yapıştırmamı ister misiniz tek tek?
Hmm.
Süper. O zaman bu sefer şöyle yapalım. Önce kağıdımıza yapıştırıcımızı sürelim. Şöyle gördüğünüz gibi hop. Sonra buraya da mor renkteki yapraklarımı yapıştıralım, olur mu? Hadi gel bakalım.
Evet.
Hatta şöyle biraz beyaz ve biraz pembe olan yaprağımı yapıştırıyorum önce.
Hmm.
Sonra şuraya da biraz şundan alalım. Hmm, evet, hemen yanına da bir arkadaşını yapıştırıyorum. Çok güzel. Aa arkadaşlar şuna bakın. Tıpkı bir kalbe benzemedi mi? <laughs> Çok keyifli oldu.
Evet.
Hadi bakalım. Şuraya da şöyle kırmızı bir yaprak yapıştıralım. Vay canına, o da çok güzel durdu.
Harika.
Hemen yanına biraz daha yaprak yapıştıralım. Hop. Evet, ilkbahar ağacımız neredeyse hazır olmak üzere. Ama daha birçok şey yapıştıracağız arkadaşlar. Hmm, şunu da yanına yapıştıralım. Vay, çok güzel olmadı mı? <laughs> Sanırım bu ağaçtaki en sevdiğim yer buradaki dalı olacak arkadaşlar.
Evet.
Başka ne yapıştırabiliriz?
Şahane.
Hemen bakıyorum. Aa! Bu güneş gibi parlayan sarı çiçeği yapıştıralım mı? Onu nereye yapıştıralım? Onu da buraya yapıştıralım mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Hadi önce kağıdımıza yapıştırıcımızı sürelim.
Evet.
Hop, biraz yapıştırıcı sürüyorum. Evet. Gel bakalım. Hı hı. Güzelce kağıdıma yapıştırıcımı sürüyorum. Sonra da nerede benim sarı çiçeğim? İşte onu da buraya yapıştırıyorum ve o da ağacımın üstünde bir güneş gibi parlasın. <laughs> Evet, sen de burada dur, tamam mı? Peki ağacımızın gövdesini görmüş olduğunuz bu kahverengi ve kurumuş olan yapraktan yapalım mı? İster misiniz arkadaşlar? Hadi bakalım.
Evet.
O, vay canına, çok güzel bir ilkbahar ağacı oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Her renk var.
Evet.
Yeşil var, mor var, beyaz var. Ondan sonra kahverengi var. <laughs> Çok güzel bir ağaç oldu arkadaşlar.
Harika.
Süper. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Ben Hoppili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Siz de isterseniz böyle bir ilkbahar ağacı yapabilirsiniz. Görüşürüz. Güle güle.